Merhaba arkadaşlar. Ay burada minik bir kedimiz var. Hayır hayır ama kediyi korkutma Eslem. Eslem biz kedi minik patimiz.
Yoksa dışarıya kaçar.
Evet minik patimizi sevelim mi? Hadi geçin bakalım.
Ben çok korkuyorum.
Yok kızım çok güzel bir kedi bu. Minik pati.
Oraya geçeyim.
Bekleyin.
Şuradan geçeyim. Ay sana.
Bak yavaş gelin kızlar. Bak minik kedimizi sev. Bak nasıl korkarak geliyorlar. <laughs> Ama yok kızım kedi çok tatlı. Minik kedi. Merhaba. Eslem hadi kediyi sevelim mi kızım?
Oy.
Gel gel gel. Gel birlikte sevelim. Gel. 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 Ey. Bak nasıl bak minik kedi. Gel. Minik kedi. Gel gel pisi pisi. Bak Eslem kediyle oynuyor. Bak nasıl kaçır. Kızım kediyi kaçırmayın. Bak kediyi kaçırdılar ya inanın. Eslem kedimiz nerede? Gel pisi pisi gel. Gel pisi pisi. Eslem. Eslem kediyi kaçırma kızım. Oynuyoruz kedimizle. Gel pisi pisi. Eslem çağır böyle gel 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 ya. Aa bak nasıl kaçtı nasıl kaçtı. Eslem kaçtı. Eslem kedimiz kaçtı mı? Kediyi kaçırdılar ya. Eslem. Eslem bak kedimiz oraya saklanmış. Geç kızım bakalım. Minik kedi. Fıstık kedi. Gel pisi pisi Eslem. Bak o senin bak. O çok güzel bir kedi. Bağırma ama bağırırsan korkar Eslem. Bağırmak yok.
Yüzüme bir sıçrarsa var ya.
Bak ne kadar güzel.
Evet çok güzel.
Eslem minik patiyle oynuyor.
Eli çok ayıp.
<laughs>